Galatasaray'ın bu sezonki bonservis harcamalarını hatırlayalım. Victor Osimhen, Napoli eksi 75 milyon euro, Wilfried Singo, Monaco eksi 30 7 milyon euro, Uğurcan Çakır, Trabzonspor eksi 27,5 milyon euro KDV hariç, İsmail Jakobs, Monaco eksi 8 milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi, Frankowski, Lens eksi 7 milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi, Leroy Sané, Bayern Münih bedelsiz, İlkay Gündoğan, Manchester City bedelsiz, Frankowski'nin durumu hatırlanacağı üzere Frankowski, Rennes kulübüne satın alma opsiyonu karşılığında kiralandı, 5 7 milyon euro. Polonyalı sağ bek için şu anda 2,75 milyon euroluk kiralama bedeli alındı. Son 3 yılın şampiyonu Galatasaray, sezona 6'da 6 ile girerken Şampiyonlar Ligi'ni 5 ila 1 Lig Eintracht Frankfurt mağlubiyetiyle açmıştı. Ekstra 45 milyon euro. Bazı futbol yorumcuları bu harcamaların sadece lig şampiyonluğu için gereksiz olduğunu düşünüyor. Mutlak suretle Şampiyonlar Ligi'nde başarının gelmesi gerektiğini belirtiyorlar. Elbette Avrupa'da iyi performansı herkes bekliyor. Ancak aslında tek bir ismi listeden çıkarırsak normal bir transfer dönemi geçtiği söylenebilir. Yeni isimler için artı 45 milyon euro civarında maaş ödemesi yapılıyor. Hem bonservis hem de ekstra maaş maliyetinin büyük bölümü ise Osimhen'e ait. Ki Nijeryalı futbolcunun transferini bütün camia çok istemişti. Taraftarlar onu çok seviyor. Özetle Osimhen hamlesi hiç yapılmasaydı bu konudaki eleştiriler olmayacaktı. Galatasaray yönetimi de bu tarzdaki eleştirilerin algı olduğunu düşünüyor.